Verir misin onu bana? Anneciğim oraları sıkılmaz. Ver onu bana. Bak. Hayır. Cihangir. Ya o leke çıkarıcısı oğlum, senin elinde ne işi var? Babam verdi değil mi onu senin eline? Ah, o babam var ya o baban. O babanın ben kemiklerini kıracağım senin o babanı. Bak gerçekten kıracağım ha. Vallahi kıracağım. Her yerin haline bak. Buraların hali ne böyle? Ağlamak istiyorum. Ağlamayacağım. Ağlama. Cihangir ver onu bana. Gel buraya. Hayatım ya her yeri mahvetti. Yani her yeri mahvetti. Gerçekten mahvetti. Ver. Ver şunu. Hayır, onu sakla sakla. Verir misin Cihangir? Verir misin? Ver. Hayır ver diyorum. Onu verir misin bana? Cihangir. Anneciğim onunla oynanmaz. Ben sana başka bir şey vereceğim, ver. Ben sana başka... Ay lan duvarları sıkma. Ben sana başka bir şey... Ay! Bu cız cız. Cız. Hayır cız o. Ellerini sürme yüzüne. Ver, ver, ver buraya. Elini diyorum.